Anlaşmalı boşanma protokolünde bulunması gereken en önemli beş madde nedir? Birincisi, çocukların velayetinin kimde kalacağı kararlaştırılmalı ve diğer eşin çocuklarla hangi gün ve saatlerde kişisel ilişki kuracağı belirtilmelidir. İkincisi, çocuklar ve eş için nafaka verilecekse nafakanın tutarı ile her yıl hangi oranda artacağına ilişkin bir ibare eklenmesi gerekmektedir. Üçüncüsü, taraflar tazminat konusunda anlaştılarsa tazminatın miktarı ve hangi tarihte ödeneceğinin yazılması gerekir. Dördüncüsü, ev eşyalarının paylaşımı konusunda eşyaların kimde kalacağı hususu belirtilmelidir. Beşincisi, evlilik birliği içerisinde alınan malların paylaşımı konusunda anlaşma şartlarının belirtilmesi çok önemlidir. Bununla birlikte düğünde takılan takılarla ilgili de madde eklenmesi faydalı olacaktır. Dava dilekçesi ekinde eşlerin imzasını taşıyan protokolün mahkemeye sunulmasının ardından yakın bir tarihe duruşma günü alınmalıdır. Burada önemli olan duruşma gününde eşlerin hazır olması ve her ikisinin de boş